Arkadaşlar merhabalar. Uygulamalarımıza devam ediyoruz. Kimlik doğrulama uygulaması yapacağız. Ee, burada kuralları yazdım arkadaşlar. T C kimliğinin doğru olması için şu üç kuralın olması gerekiyor. Birinci kuralımız diyor ki ilk on rakamın toplamı on birinci rakam edecek. İkinci kural der ki bir, üç, beş, yedi, dokuzuncu rakamların toplamının yedi katı, iki, dört, altı, sekizinci rakamların dokuz katının toplamlarının mod onu onuncu rakam edecek. Üçüncü kural da aynı şekilde şunun gibi bir, üç, beş, yedi, dokuzuncu rakamların toplamının sekiz katı burada mod onu on birinci rakam edecek. Şimdi kullanıcıdan bir T C numarası alalım arkadaşlar. Bu T C numarası doğru mu yanlış mı bunu test edelim. Ee, önce uygulamanın başlığını yazayım arkadaşlar. Kimlik doğrulama uygulaması diyelim. Şimdi ben on bir rakamlı T C'yi karakter tipindeki diziye alacağım arkadaşlar. İsterseniz integer tipinde bir dizi alabilirsiniz ama o, o durumda teker teker almanız gerekiyor sayıları. Ben toplu almak istiyorum. Yani on bir rakamı tek seferde girsin. O yüzden char e, T C no diye bir dizi oluşturacağım. on bir karakterlik ve kullanıcıdan isteyeceğim. T C kimlik no. Scanf'le alalım arkadaşlar bunu. Yüzde S T C no. Aldığımız bu T C'yi bir fonksiyonda kontrol edelim. Doğru mu yanlış mı? Geri dönüş değeri integer olsun. Integer sonuç. Fonksiyonumuzun ismi e, kimlik ya da T C T C kimlik kontrol. T C kimlik kontrol diye bir fonksiyonumuz olsun. Hemen bunu kopyalayayım. Buraya yapıştırayım. Integer geri dönüş değeri olacaktı. Bir adet de parametre alacaktı. Parametre olarak şurada kullanıcıdan aldığımız şunu pointer değil dizi olacaktı arkadaşlar. T C no'yu gönderiyorduk parametre olarak. Bu dizi olduğu için arkadaşlar bir karakter pointer'la bu işlemi takip edebiliriz. Aldığımız T C'yi pointer'larla takip edebiliriz. Char pointer diyeceğim arkadaşlar. <clears throat> Şimdi birinci kuraldan başlayalım arkadaşlar. İlk kuralımız ne diyor? İlk on rakamın toplamı on birinci rakam edecek. Yani mod onu. Toplayalım. İsterseniz şuraya birinci kural diyeceğim. Birinci kuralımız ilk on rakamın toplamı. O yüzden bir e, integer ilk on rakam toplamı diyeyim. E, sıfırdan başlatayım. Bir while ile ilk on rakamı toplayalım arkadaşlar. While. Ne diyeceğiz? Bir integer i oluşturalım. Integer i sıfırdan başlatayım.
Şimdi burada ilk on rakam birinci rakam diyoruz ama dizide birinci rakam sıfıra, indis olarak sıfıra tekabül eder. Yani biz aslında e, indis olarak onuncu rakam, onuncu indise kadar T C'yi almış oluyoruz. Yani sıfırıncı indisten onuncu indise kadar e, rakamlar var demektir. Biz burada i küçük ne diyeceğiz? İlk on rakam dediği için i küçük on diyelim. İ'yi artı artı yapalım. Ancak rakamları nasıl alacağız? Biz karakter tipinde aldık kullanıcıdan, char tipinde. Biz bunu integer'a dönüştüreceğiz. Integer'a dönüştürmek için arkadaşlar ASCII kodunda e, karakter olarak aldığımız rakamın e, tam sayı değeri eksi kırk sekize tekabül eder. Yani aralarında kırk sekiz tane karakter vardır. O yüzden biz ne yapacağız? İlk on rakam toplamı diye oluşturduğumuz şu ilk on rakam toplamı diye oluşturduğumuz bu değişkeni artı eşittir diyeceğiz. E, pointer'ın i'inci değerini alacağız ama bundan eksi kırk sekizde çıkartacağız. Eksi kırk sekizi çıkartmamın sebebi dediğim gibi ASCII kodundaki karakter karşılığı gerçek rakamı arasında arada kırk sekiz fark vardır. O yüzden çıkartıyoruz. Şimdi bunu topladıktan sonra ilk on rakam toplamını bulduktan sonra ne istiyor? Mod onu, mod onunu alacağız ve on birinci rakama eşit mi? İlk on rakamın toplamı e, eşittir diyelim. Gene mod onu alalım isterseniz. Mod on, tamam. Bu rakam on birinci rakama eşit mi? O zaman integer on birinci rakam. on birinci rakam. Bu da nedir? Pointer'ın onuncu indisine tekabül eder. Ancak eksi kırk sekizi eklemeyi unutmayalım. Şimdi if ile kontrol edelim. İlk on rakamın toplamı eşit değilse on birinci rakam. O zaman return sıfır diyelim. Yani birinci kural olmadıysa, tutmadıysa ikinci ve üçüncü kurala bakmaya gerek yok arkadaşlar. O yüzden return sıfır dedim. Diğer durumda eğer bu buna eşitse ikinci kurala geçelim. Buna yazayım, ikinci kural diyeyim. Artık ikinci kurala geçiyoruz. İkinci kuralımız ne diyor? bir, üç, beş, yedi, dokuzuncu rakam. Yani T C'nin ilk rakamından ikişer ikişer atlamış dokuzuncu rakamına kadar ki rakamların toplamının yedi katı. Daha sonra da bu rakamların da dokuz katının toplamları mod onu onuncu rakam edecek. Tamam, toplayalım adım adım. <clears throat> Şurada tek sayılar var arkadaşlar. bir, üç, beş dediği için ne yapalım? Integer tek toplam diyeyim. Tek toplam sıfırdan başlatayım. Gene while'la toplayalım arkadaşlar. I küçük olduğu sürece burada ne demiş? dokuza kadar. dokuzuncu sayıya kadar. Tabi burada i'yi gene i'yi sıfıra set edelim. Çünkü şuradaki while'da i ne olur? ona tekabül eder. İ'yi burada sıfıra set ettim. İ artı artı dedim. Tamam. Şimdi burada e, tek toplam Tek e, rakamların toplamı. E, isterseniz bunu da açık yazalım. Tek rakam toplam diyelim. Şuna da tek rakam toplamı artı eşittir. E, dizinin, pardon, pointer'ın i'inci değeri. Tabi eksi kırk sekiz. Aynen burada da öyle yaptık. Eksi kırk sekiz, burada da eksi kırk sekiz. Tabi burada i'yi bir bir artırmayacağız. Çünkü ne diyor? bir, üç, beş diyor. Şurada i artı artı demeyelim. İ artı eşittir iki diyelim arkadaşlar. iki, iki artsın. Şimdi burada ikinci kuralı bu şekilde bulduk. Tek rakamların toplamını bulduk. Tabi dokuzuncu rakama kadar, on birinci rakamı almıyoruz. Bulduktan sonra ne diyor? Bu bulduğun rakamın yedi katı. yedi katının e, bulalım. Şuradaki tek rakam toplamı, tek rakam toplamı eşittir tek rakam toplamının çarpı yedisi. Şimdi ikinci kuralın birinci maddesi tamam. İkinci kuralın ikinci maddesine bakalım. O yüzden şurayı kopyalayayım arkadaşlar. Üzerinden gidelim isterseniz. Yapıştırdım. Hala şu an ikinci kuraldayız arkadaşlar. Ne diyoruz? Tek rakam demeyelim. Bir integer çift rakam toplamı olsun. Ha, pardon, burada değil. Şunu geri aldım arkadaşlar. Şunu değiştirecektik. Yani kopyala yapıştır yaptım. Şunu aşağıya aynen kopyaladım. Şimdi şuradaki tek rakam değil de bunu da çift rakam diye tanımlayalım. İ'yi gene sıfıra set ettik. Ee, ikinci kural ne diyor arkadaşlar? Yani ikinci kuralın ikinci maddesi. iki, dört, altı, sekizinci rakamların burada sekize kadar gitmiş. Ancak e, kaçtan başlayacağız? Burada başlama sayımız da önemli. Rakamlarının dokuz katı. <clears throat> Şöyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi burada i'yi bire set edeceğiz. Sıfıra değil. Çünkü e, birinci rakamdan değil, ikinci rakamdan başlıyoruz burada. İkinci rakam demek indis olarak bir demektir. Burada e, sekize kadar gidecek. Şu tek rakam değil, çift rakam toplamı artı eşittir. İ'yi alacak ve artı eşittir iki olacak. Tamam, doğru. Şimdi burada da çift rakamları bu şekilde topladık. Çift rakamlarında ne diyor? dokuz kat. Şurada tek rakam değil, çift yapalım. Ve bunu çift rakamı yedi ile değil dokuz ile çarpalım. Burada dokuz katı demiş. Şimdi bunu da bulduk arkadaşlar. Yani tek rakamların toplamının yedi katı, çift rakamların toplamının dokuz katı. Bu ikisinin toplamı lazım bize. O yüzden ne yapalım? Integer ikinci kural e, toplamı diyelim. İkinci kural diyelim ya da ikinci kural.
Tek rakam toplamının artı çift rakam toplamının mod onunu alacağız. O yüzden şunu önce parantez içerisine alayım, toplasın. Daha sonra da mod on. Yani rakamı, son rakam. E, tek rakamla çift rakamın toplamı otuz beş ise mod onunu alırsak bu beş demektir. Şimdi ikinci kurala bir bakalım. If'le. İkinci kuralımız ne diyor? Sonuç olarak bunların toplamının mod onu, mod onu onuncu rakama eşit mi? onuncu rakamı aldık mıyız? Almadık. Yukarıda on birinci aldık ama e, şurada en üstte ne var? E, ilk on rakam toplamı on birinci almışız. Bir tane daha şurada tanımlama yapalım hemen. Integer onuncu rakam. Bu nedir? Pointer'ın onuncu rakam pointer'ın dokuzuncu indisidir. Eksi kırk sekizi unutmayalım. Şimdi şurada ikinci kuralımız ne diyor? İkinci kural toplamı, yani ikinci kural e, toplamı eşit eşit mi onuncu rakama, ya da ne diyelim, eşit değilse bu duruma return sıfır diyelim. Yani üçüncü kurala hiç geçmene gerek yok. Zaten buraya kadar geldiyse, şuraya kadar geldiyse birinci kural doğrudur, ikinci kural yanlıştır. Eğer ikinci kural da doğruysa biz üçüncü kurala geçeceğiz. O yüzden bir yorum satırı yapayım. Üçüncü kural diyelim. Üçüncü kuralımız ne diyor? Üçüncü kuralımız şu bir, üç, beş, yedi, dokuzuncu rakamlar diyor. Biz bunu zaten ikinci kuralda topladık. Elimizde var bu sayı. Bu rakamların sekiz katı. Yukarıda yedi katı diyordu. Şimdi biz sekiz katını bulacağız ve on birinci rakam. Burada onuncu rakam eşitlemiştik. Burada da on birinci rakam demiş. Şimdi gelelim. Şimdi üçüncü kuraldayız. Ee, şurada çift rakam toplamı diye almıştık ya arkadaşlar. Şurada. Burada while, e, pardon şurada. Çift rakam toplamını almıştık. Ama üzerinde işlem yaptık. İşte dokuz katı yaptık falan. Biz bunu önce şu çift rakamı bir geçici değişken alalım isterseniz. Int temp diyeyim. Çift rakam toplamını alayım. Daha sonra çift rakamın üzerinde yapılan değişiklik temp'i etkilemez. Şimdi temp'in içerisinde üçüncü kuralımızın çift sayıları var. Üçüncü kuralımız şu sayıların, pardon tek sayılar olacaktı. Biz çiftimi aldık. Evet, çift aldık. Çok pardon. Şunu sileyim arkadaşlar. Hatta bunu hep sileyim. Şuradaki tek rakamları alacağız. Tek rakamlar buradaydı. Integer e, temp diyeyim. Tek rakamların toplamı. Tek rakamlar. Tabi burada yediye çarpıyor. yediye çarpmadan önce alalım bunu. Kestim. Yapıştırdım. yediye çarpmadan önce bir temp'e aldım. Tek rakamların toplamını. Bir daha bakalım arkadaşlar. Şu rakamların toplamını yedi ile çarpmış. Tamam. Biz şimdi bu rakamlar tekrar lazım. sekiz ile çarpacağız. Tamam. Şimdi temp, üçüncü kuraldayız. Temp'in içerisinde tek rakamlar tutuyoruz. E, istersen integer tek e, Üçüncü kural tek rakam toplamı eşittir. E, temp'in kaç ile çarpıyorduk? sekiz ile çarpıyorduk. Bir bakalım, iyice emin olalım. Temp'in sekiz katı. Evet. sekiz ile çarptık. Kuralımız ne diyor? Burada on birinci rakama eşit mi? on birinci rakamı zaten en başta tutuyorduk şurada. Ee, nerede tutuyoruz? on birinci rakam diye bir değişkenimiz var. Ona bakacağız. Şimdi üçüncü kural if on birinci rakam eşit eşit mi? Üçüncü kuralın rakam toplamına. Ha, tabii şurada modunu almayı unutmuşuz. Modunu da alalım. Çarptıktan sonra mod on. Mod on yaptık mı son rakamını almış oluyoruz. Şimdi eşit mi ya da eşit değil mi? Eşit değilse sıfır. Yani bire birinci kural geçti, ikinci kural geçti ama üçüncüyü geçemedi. O zaman gene sonuç itibariyle doğru bir kimlik değil. Bu bir, iki, üçüncü kuralı geçerse return bir diyeceğiz. Yani sıfıra hiç takılmazsa, şu olumsuz kurallara takılmazsa sonuç itibariyle fonksiyonu return bir ile bitireceğiz. Şimdi test edelim arkadaşlar. Buraya kadarki olan kısımda doğru mu? Bir T C kimlik girelim. Doğru mu yanlış mı sonucu görelim. Şimdi şurada main'de sonuç doğru mu diye baktık. If diyelim sonuç eşit eşit bir ise doğrudur. O yüzden kimlik numarası doğrulandı diyelim. Diğer durumda else'ye girsin. Ee, gerçi o da tek satır. Printf kimlik numarası hatalı. Geçerli bir kimlik değil. Şimdi F on bire basıyorum arkadaşlar. Ne diyor şurada? Ee, temp'in sekiz katı dedik. Tamam. Temp'i yukarıda oluşturmadık mı? Oluşturduk. Temp'in sekiz katı çarpıyoruz. Ha, şurada bölüyü unutmuşuz. E, pardon, mod onu unutmuşuz. Mod onu. Tamam. Şurada ne var? Mod onumuz buralarda var. Tamam. Bir de yukarıya bakayım arkadaşlar. Çarpmışız. Ha, şurada da almamışız sanırsam. Tek rakam toplamı, ha, çift rakam toplamı. Tekle çifti topluyoruz. Mod onunu alıyoruz. Tamam. Toplamışız. Şimdi F on bire basıyorum arkadaşlar. Bir kontrol edelim. T C kimlik numarası. Farklı bir şey gireceğim. Ee, bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş, beş. Şu an on tane rakam girdim. on birinci rakam sekiz olsun. Enter'ladım. Kimlik numarası hatalı. Ee, ben kim videoyu durdurdum arkadaşlar. Kendi kimliğimi sorguladım. Ee, doğruladı. Doğru dedi. Siz de kendi kimliğinizi doğrularsanız isterseniz bir daha F on bir ile yanlış T C'ye girelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir dedim. Enter'ladım. Kimlik numarası hatalı dedi. Bir daha hatalı girelim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Enter'ladım. Kimlik numarası hatalı dedi. Dediğim gibi ben videoyu durdurdum. Kendi T C'mi sorguladım. Doğru kimlik numarasının doğru olduğunu sonucunu gördüm arkadaşlar. Siz de aynı şekilde kodları yazın. Kendi T C'nize girin. Kimlik numarası doğru olduğunu göreceksiniz. Uygulama kodlar buradan başlıyor arkadaşlar. Kurallarımız bunlardı. Herkese iyi çalışmalar.